Bir mezarlık hayal edin. Rüzgarın bile sesini alçaltarak geçtiği, adımların istemsizce yavaşladığı bir yer. Ve o mezarın başında, sessizce bekleyen bir köpek. Ne havlıyor, ne ağlıyor, ne de bir şey istiyor. Sadece orada. Günler geçiyor, mevsimler değişiyor, yağmur yağıyor, kar örtüyor toprağı. Ama o gitmiyor. İnsan şu soruyu sormadan edemiyor, bir köpeği, günlerce, aylarca, hatta yıllarca bir mezarın başında tutan ne olabilir? Bu sadece sadakat mı, yoksa kelimelerle anlatılamayacak kadar derin bir bağ mı? Bu bir efsane değil, bu bir masal hiç değil. Bu, gerçek hayattan bir sahne. Bir köpek, sevdiği insanın artık geri dönmeyeceğini bilmeden, ama onu terk etmeyi de asla kabul etmeden sessiz bir nöbet tutuyor. İlk bakışta fark edilmez. Ama durup baktığınızda o köpeğin duruşunda bir şey vardır. Bir bekleyiş, bir vazgeçmeyiş. Gözleri mezarın üzerinde dolaşır. Sanki bir ses bekler gibi. Sanki birazdan biri çıkıp, buradayım, diyecekmiş gibi. Köpeklerin sadakati hakkında çok şey söylenir. Ama sadakati böyle görmek, insanı susturur. Çünkü burada bir karşılık beklentisi yoktur. Bir ödül yoktur. Bir komut yoktur. Sadece bağ vardır. Bilim insanları bugün şunu söylüyor, köpekler yas tutar. Kaybı hisseder. Eksikliği fark eder. Ama bu sadece bilimsel bir veri değildir. Bu, gözle görülen bir gerçektir. Bu köpek, sevdiği insanı kaybettiğini bilmese bile, onun yokluğunu hisseder. Ve o his, onu oraya bağlar. Tarihte buna benzer pek çok örnek vardır. Sahibini kaybettikten sonra evinden ayrılmayan köpekler. Yıllarca aynı noktada bekleyenler. Mezar başından ayrılmayanlar. Hepsi aynı şeyi fısıldar, bağ, ölümle bitmez. İnsanlar çoğu zaman hayvanların duygularını küçümser. Ama doğa bunu kabul etmez. Doğada sevgi hesap yapmaz. Sadakat şart koymaz. Vefa, karşılık beklemez. Bu köpeğin yaptığı şey, bir görev değil. Bir zorunluluk hiç değil. Bu, kalbin yöneldiği yerdir. Belki de bu yüzden oradan ayrılmıyor. Çünkü sevgi, bazen gitmemeyi seçer. Mezar başında geçen her gün, bir hatırlayıştır. Bir varoluştur. Bir, hala buradayım, demektir. Ve bu sessiz nöbet, oradan geçen herkese aynı soruyu sordurur. Biz, sevdiğimizi kaybettiğimizde ne kadar kalabiliyoruz? Bu köpek, insana unuttuğu bir şeyi hatırlatır. Sadakatin, sözle değil varlıkla yaşandığını, kederin, bağırarak değil sessizce taşındığını ve sevginin, bazen sadece orada kalmak olduğunu. Bu hikaye, bir köpeğin hikayesi gibi görünse de aslında insanlığa yazılmış bir nottur. Çünkü bu mezarın başında bekleyen şey sadece bir köpek değildir. Orada bekleyen, koşulsuz sevgidir, vefadır ve unutulmayan bir bağdır. Belki de bu yüzden, oradan ayrılmaz. Çünkü sevgi, bazen ölümü bile bekler.